İpek'in abisi tedaviye başlamış. Çok mutlular.
Sadrettin, sen galiba çok kaptırıyorsun, ben korkuyorum.
Kaptırayım Sema, ne olacak?
Bu kız sana yalan söylemedi mi?
Ya söyledi de. O beni sevdiğinden söyledi. Zaten telefonlarımı da açmıyor.
Niye?
Ne bileyim, mahcup biraz, utanıyor herhalde. Kaçıyor benden.
Öyle olduğuna emin misin?
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Hasan'a bir şeyler alacağım.
İyi tamam git.
Merhaba. Sefer müştemilatta mı?
Evet.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Bunlar da işi iyice ilerlettiler galiba.
Arkadaşlar ya.
Bana hiç öyle gelmiyor da.
Lan oğlum çıkar gelir, niye üzüyorsun bu kadar kendini?
Yok be abi, kaç gündür kayıp. Kesin var ya, o silahlı çatışmada silah sesinden korktu kaçtı hayvan. Daha da gelmedi.
Kedi mi la bu? Oğlum bu kuzu la kuzu. Nereye çıkıp geliyor hemen?
Oğlum adama moral vermeye çalışıyoruz herhalde değil mi?
He.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi. Konuştun mu Sema'yla?
Yok daha konuşmadım.
Aa neden?
Sen gelsene az benimle. Sağ ol Defne. Yani Allah senden razı olsun. Harbiden delikanlı kızmışsın.
Neden böyle söyledin?
Sema'nın hastalığını söylemeyebilirdin.
Sen bu kadar seviyorken nasıl söylemeyecektim? Beni düşünme. Sema'ya destek ol. Unuturum zamanla.
Eyvallah. Ya senden küçük son bir şey isteyebilir miyim? Ya kusura bakma artık akşam takılırız.
Ne demek ya? Olur tabii.
Çıkıyor musun?
Evet.
Ne güzel bak Sema da çıkıyormuş. O bırakır seni. Değil mi Sema?
Tabii ne demek. Bırakırım tabii. Olmadı yolda atarım.
Aa süper.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.